Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri, Golvar.com'un katkılarıyla yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Önemli bir videoyla karşınızdayım. Neden önemli? Çünkü önemli konulara değineceğim ve konuşmam gereken, bilmeniz gereken veya bilip de yorumlamanız gereken bazı konular var. Bunlara değinmek istiyorum. Ve Sivasspor maçı var. Kritik bir maç. Bunu da konuşacağız. Öncesinde fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Bununla beraber beğenmeyi ve abone olmayı unutmasanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle Galatasaray Sivasspor maçına gireceğim. Sonra şu şüpheli, işte şaibeli, işte futbolcu ayırtıyorlar muhabbetine gireceğim arkadaşlar. Yarın Galatasaray'ın önünde kritik bir maç var. Son 4 maç 4'te 3 yaptığı takdirde Galatasaray şampiyon olacak. Ve bunun için de futbolcular, camia, taraftar, yönetim, teknik ekip A'dan Z'ye bütün Galatasaraylılar kenetlenmiş durumda. Bir seçim var önümüzde ama seçim şu anda şampiyonluğun gölgesinde kalmış gibi. Zaten seçimin de kazananı belli gibi duruyor. Bunu da aktarayım. Zaten Dursun Özbek'in kazanma ihtimali yüksek olduğunu söyleyebilirim. Çok girmeyeceğim seçim muhabbetine. Çünkü bu maçı konuşmam lazım. Mertens'i merak ediyorsunuz. Mertens'i biliyorsunuz antrenmanda yaşadığı sakatlıktan dolayı antrenmanlara katılamamıştı ama bu son taktik antrenmanda Mertens birazcık da olsa süre aldı. Yarın maç saatinde durumu belli olacak. İğne ile oynama ihtimali konuşuluyor. Eğer Mertens iğne ile oynarsa muhtemelen 11 değişmeyecek ama Mertens olası oynayamayacak durumda olursa ki hala kritik maçlar var. Karagümrük, Fenerbahçe, Konya gibi önemli maçlar var. Bundan dolayı belki riske etmek istemeyebilir Okan Buruk. Yarın kalede Muslera, savunma hattında Kaan Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Derrick Köhn, önlerinde Torreira, Kerem Demirbay, Ziyech, Barış ve Icardi. Bunlar değişmeyecek 11 bunlar. Mertens'in akıbetine göre orada eğer olmazsa Mertens, Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyorum. Ben bunu gündüz saatlerinde sosyal medya hesaplarımdan da paylaştım ama ciddi anlamda Kerem Aktürkoğlu'na tepkiler geldi. Paylaştığım tweet'in altına. Yani arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu'nu bu kadar ezmeye, bu kadar bitirmeye, tüketmeye gerek yok diye düşünüyorum. Sonuçta iyi çıkardığı maçlar da var. Orta sahada hani Berkan diyenler var ama Berkan'ın üretkenlik anlamında sıkıntısı var. Kerem biraz daha pırpır diyeceğimiz bir bölgede biraz daha pres gücüne katkısı var. Tabii ki bir Mertens değil ama en azından hani Berkan'dan dahi katkı vereceğini söyleyebiliriz. Bu saatten sonra hani risk alınamaz.
Bazı kaynaklar diyor ki Ziyech oynasın ama yani Ziyech kanatta daha iyi. Ziyech 10 numarada rakibi pres yapmaz. Rakibi markacı altına almaz. Mertens bunu yapıyor. Kerem'e de bu görevi verirsin. Kerem de bunu yapar. Kerem Aktürkoğlu. Ama bence Ziyech'tense Kerem Aktürkoğlu'nu tercih ederim. Kimileri diyor ki Torreira, Berkan, Demirbay olsun ama o zaman da yumuşak bir orta saha olabilir. Hani Demirbay son zamanlarda düşüşte, belki üretkenlik anlamında sıkıntı yaşayabiliriz. Yumuşaklık demeyeyim de yani Berkan'la Torreira sert ikilisi ama Demirbay'ın üretkenliği birazcık problem olabilir. Orada Kerem Aktürkoğlu bence iyi iş çıkartabilir. Umudumuz bu yönde. Artık Kerem'in toparlanması gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. 7 futbolcu sarı kart sınırında tehlikeli bir süreçten geçiyoruz. Çünkü bir Karagümrük deplasmanı var. Fenerbahçe maçı var. Kaan Aktürkoğlu, Sanchez, Oliveira, Torreira, Nelson ve Ziyech, bu futbolcular sarı kart sınırında kart görmeleri durumunda Karagümrük deplasmanında olmayacaklar. Karagümrük'te de Feghouli, Sofyan Feghouli kırmızı kart gördüğü için Fener Galatasaray'a karşı oynayamayacak. Bunu da söyleyelim. Şimdi bir konu daha var, ona değineceğim. Sonra asıl meseleye geleceğim. Asıl meseleye geleceğim. Tabii Galatasaray Sivasspor maçı çok değerli, çok önemli bir maç. Yarın maçtan sonra, maçtan önce gerekli yayınlarımızda bunu konuşacağız zaten. Ama tabii ki tüm odak noktamızın maç olması gerekiyor. Ama çıkan diğer haberler de konuşulması gerekiyor diye düşünüyorum. Zaniolo ile ilgili İtalya basınında çıkan habere göre Zaniolo Aston Villa'da kalmayacak. Aston Villa Zaniolo'nun bonservisini almak istemiyor. Bir istemediğine dair bir haber çıktı. Yani Zaniolo Galatasaray'a gelsin, sıkıntı yok, problem yok. Ziyech muhtemelen gidecek. O bölgede Zaniolo bence iyi iş çıkartır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl meseleye. Asıl meseleye gelelim. Bir futbolcuyu ayırtmak, bir futbolcuyu ayırtıp transfer politikasında hülleler yapmak ne demek arkadaşlar? Bunu size bırakıyorum. Bunu kimin yaptığını da yine size bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Galatasaray'ın Ocak transfer döneminde Fatih Karagümrük forması giyen Levent Mercan'a bir ilgisi oldu. Transferi yapmak istedi. Yapamadı. Niye? 4-5 milyon euro gibi bir bonservis bedeli istedi Fatih Karagümrük yönetimi. Bu transfer olmadı. İyi ki olmamış dedik. Niye? Oraya Derrick Köhn gibi iyi bir futbolcu geldi. Sonra 13 Mart'ta yaklaşık 1,5-2 ay önce Ali Koç çıkıp dedi ki oyuncu ayırtıyorlar. Transfer politikaları da hülleli. En son Levent Mercan'ı denediler. Şimdi burada ne demek istiyorsun acaba? Yani Levent Mercan'ı ayırtmakla Levent Mercan'ı transfer etmek arasındaki farkı göremediniz mi? Yani Levent Mercan'ı ayırtman için senin Fatih Karagümrük maçından önce bunu yapman lazım. Ama Galatasaray'ın Fatih Karagümrük'le olan maçı daha şimdi yapacak. Bir hafta sonra yapacak. Neden Levent Mercan'la ilgili böyle bir hülle derdi olsun ki? Ama siz lig devam ederken ve Galatasaray maçından önce Levent Mercan'ın bonservisini aldığınız futbolcu Fenerbahçe'de oldu. Yani Fatih Karagümrük'te şu anda forma giyen Fenerbahçeli Levent Mercan var. Ha, alabilirsiniz. Bu transfer yapabilirsiniz. Kimse size Levent Mercan'ı niye aldı diye soramaz. Ama size 13 Mart'ta yaptığınız konuşmayı hatırlatır. Oyuncuyu ertiyorlar ve transfer politikaları da hülleli. En son Levent Mercan'ı denediler. Galatasaray maçından önce Levent Mercan'ı transfer etmeniz sizce tesadüf mü? Değil. Biraz daha kendini ispatlama çabasına girecek Levent Mercan. Çok bir etki yaratmaz da. Ama sonuç olarak kimin ne zaman, hangi maçtan önce hangi futbolcuyu transfer etmeye çalıştığını da bir kez daha gördük. Ali Koç 2 gündür bir açıklama tutturmuş. Büyükekşi'yi topa tutuyor, tamam mı? Ya soruyorum, çok basit bir şekilde soruyorum. Çok basit bir şekilde soruyorum. Övdüğünüz, övdüğünüz bitiremediniz. Övgünün üzerine gidip de plaket verdiniz Mehmet Büyükekşi'ye niye bu kadar kin duyar oldunuz? Mehmet Büyükekşi'nin kindar olduğunu söylüyorsunuz. Asıl kindar sizsiniz. Bütün Türkiye'de yaptığınız açıklamalarda sürekli Galatasaray'ı hedef gösteren Erden Timur'a uykuların rahat olmayacak. Benim başkanlık dönemim bittikten sonra rahat uyuyamayacaksın gibi tehditler savuran sensin. Asıl kindar senken gidip de başkalarına laf atıyorsun. Büyükekşi iyi mi iş yaptı? Hayır, yapmadı. Yapmadı kardeşim. Ha bugün mesela Serik Belediye Erok Spor maçı. Kardeşim niye 19 takıma çıkıyorsun? Niye buna Türkiye Futbol Federasyonu el atmıyor? Şampiyonluk yarışında Erok Spor'un rakibi Serik Belediye 19 takıma çıkıyor. Van Spor'da Bursaspor karşısında sahadan çekilmek zorunda kaldı. Zaten 19 takıma karşı kazanacak bunlar. Büyükekşi'nin çok fazla hatası var. Buradan Vanlı arkadaşlarım varsa üzüldüm. Niye? Yani keşke hakkıyla şampiyon olsaydı son maçta diyorum Erok Spor. Tabii ki çıktı sahaya kazandı ama hani böyle bir durumda olmasaydı keşke diyorum. Devam ediyorum. Basketbol maçında bir tane genç bir çocuk basketbolculara hakaret ediyor. Üstüne yürüyor. Bırakın beni diyor. Küçük enişte diyor ki beni bırakın diyor.
Seferoğulları, Tellioğulları. Bunu izlemişsinizdir. Küçük bir enişte vardı orada. Bırakın küçük enişteyi, bırakın. Kabadayı kim bu diyoruz. Araştırdık, araştırdık, araştırdık. Tesadüfe bakın. Ali Koç'un oğlu. Basketbol maçında rakip futbolculara hakarette bulunup onlara saldırmaya çalışıyor kabadayı. Küçük enişte. Yani böyle bir aile bence Türk futboluna en büyük zararı yapmıştır. En büyük darbeyi de vurmuştur bence. Türk futbolu tarihinde böyle bir aile, böyle bir yönetim görmemiştir. Buradan Fenerbahçeli arkadaşlarıma sesleniyorum. Kurtulun bunlardan. Paraları var ama maalesef Fenerbahçe'ye de Türk futboluna zarar veriyorlar. Fenerbahçe tarihinde böylesine kötü yönetilmiş bir yönetim görmemiştir. Bakın net söylüyorum. Başarı nedir biliyor musunuz? Başarı hakeme saldırmadan, başkalarına saldırmadan, kendi yolunda giden, hakemlerin desteğiyle gitmeyen bir lig istiyoruz. Ama böyle bir şey mümkün mü? Değil. Görüyorsunuz işte. Yani hakemlerin yaptığı hatalarla şampiyonluk yarışında bulunan bir Fenerbahçe sanki hakemler hep Fenerbahçe'nin lehine hata yapıyormuşçasına açıklamalar yapıyorlar. Yeter ama ya. Yeter artık, bıktırdınız. Artık futbol mutbolu izletmez hale getirdiniz. Teşekkürler arkadaşlar. İzleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sponsorumuz golvar.com'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.